Yaşamak, yaşatmak ve has olmak. Devinim arttıkça büyük kök kapılar açıldı. Bugün çok çok farklı bir gün. Bunu anlayacak gücünüz var. Her şeyin kervana kalem olan ilim kayıtlamaları için gerektiği bilinmelidir. Her sesin kendi yüreğinizde kürzi sahaları var ve bugün bu sahaların kaha olan ilmi bütünün ilmi oldu. Düzen için çok büyük bir güç kayıtlamasıydı yaptığımız. Her şeyden öte bir insanlık ve biz bu insanlığı hak ettik. Dünden bugüne farklılıklar oluştu. Bugün burası farklı. Herkesin daha iyi bir gün için burada olduğunu da bilmekteyiz. Özeldir ki dünyanın son sözünü söyleyeceği bir dönemde bu yoğun ışığa gelişler artacaktı ama geçip gelebilmeleri için de mutlaka bir gerekçe oluşmalıydı. İşte gerekçeler oluştu. Sabah vaktinde gerekçe su akmasıydı. Bugün gerekçe yine kelamın halike varıp oradan buraya inişiydi ve sonra ve sonra ama her şey gerektiğinden oluştu. Değerliler, sebepsiz hiçbir şey olmaz. İyi anlayın. Sizin için son derece kırılış sağlayacak bir gelişme dahi olsa bu sonrasını kodlayan bir ışımadır aslında. Yani diyebilirsiniz ki bütün güçler burada ve burası farklı bir şarkı okuyor bugün. Ama bunların oluşan hak sırda, kaha olanda ilahi bir kürsi kayıtlama için şart olduğu da bilinmelidir. İki Medine yok deriz hep. İşte geçişler bu şekilde kodlanmış olarak yapılırken maya olacak olanlar bu çalışmaya kodlanacaktılar. Bu bir kodlamadır. Daha da özel bir bilgi vereyim. Bugün burada mutlak ışıma ve muktedir kelam kodlaması yapıldı. <clears throat> Din kapılarının üstü kayıtlamalar yapıldı ve kaynak ışıma yapıldı. Bugün son sözün söyleneceği bir dürümde büyük kök kayıtlamalarda şafak söktü ve doğal dünyanın görevi kontrollü olarak kayda girdi. Şikayetimiz yok ama çantanızın daha güçlü bilgiyle dolmasıdır amacımız. Ve daha güçlü bilgi için de daha yüksek insanlık gerekiyor. Ve daha yüksek insanlık doğal dünyanın kürsi sahasında kodlanmış olan insanlıktır.
Ellerinizin gerçeği hak ettiğinizdir ama ellerinizin geçişi için o hak edişin de gerçekliği kodlaması gerekir. Cennet sırdır deriz hep ama kaynakta olan için şarkıdır cennet. İyi bir tohum, iyi bir kelam, iyi bir şavk, iyi bir şarkı, iyi bir tahdissizlik hep miraç kalemleriyle kodlanır. Deve kalktı dediğimiz an o kalkan devenin de kaynağa vardığı ve kaynakta kontrol kurduğu bilinecektir. Şimdi dünyaya bakın. Dünyada büyük bir görev var. Peki bu görevi kodlayabilmek için neler oldu? Mutlaka anlarsınız ki kontrol kuracak ışık kodlamaları yapıldı. Sizlere sahayı kayda alacağınız, öfkeyi aşacağınız ve sayfa sayfa kodlama yapacağınız bir ilim kapısı açıldı. Bu ilim kapısının açılabilmesi için çorbanın pişmesi de gerekliydi. Ve işte çorba pişti yaşamda. Ama bu çorbayı pişiren aşkla ve hakla pişirdiği an sır olan insanlık siyah renkte kervan olup kürsi sahaya indi. İnin ilme, inin yüreğe, inin lütfi kaleme ve gözlemleyin. Bakın daha neler oldu. Asıl önemli olan durağan güç dürümlerde, diriliklerde daha ilimsel, daha kelamsal bir şafak oldu. Ve tüm insanlık için muktediriyet tahdissizliği kodladı. Öfkem yok diyenlere şüphe yok ki ölüler diyarında öfke de olur dedik. Hak ettim kırmadım kimseyi diyenlere kırılma ki kırma dedik. Ve dünya sura üfürenin kelamıyla kodlanmaya başladı. Meğer dünya yokmuş da şimdi hak edilmiş, şimdi yaşanmışlığı kodluyor diye düşünüldü. Eğer böyle olsaydı bugün bu dünya kök sahaları kodlayacak yoğunluğu oluşturmuş olabilir miydi? Mutlaka mutlaka dünya diye bir planet var ve mutlaka ve mutlaka bu dünya planetinde gerçek çarık çıkaranlar olmuştur. Gerçek yaşam kodlayanlar olmuştur. Gerçek ışık kapılarına hak olup varanlar olmuştur da has olup toprak olanlar olamamıştı bugüne kadar. İşte bugün burada bu da oldu. Çürük bir çalışma değil burada olan, insanlık çalışmasıdır ki bu çalışmaya her birimizin kervanı kodlanmıştır.
Huzur insanın ilminde doğulu batılı demeyen yüceliğinde olur. Eğer ben şu halikiyeti kodladım, ben bu kodlamayla mutlak oldum, ben şuraya vardım da şu oldu dersek, ayrılıktır yaşama tohumladığınız. Çünkü her birimizin eskileri yenileri tekleyip kodlamamız gerekir. Eğer ben şu anda varım ama sen henüz tohum olmadın diyorsak, bu da kontrol dışı kayıtlamaları kodlar. Biz beşere kelam, yola kalem olanlar, hakkın kapısına muktedir olanlar, mutlak sahaları kodlayanlar, her yeri hak ettik ve hakikiyetimizle dilledik. İslam'ın ilmini anlatmalıyız tüm zamanlara. İslam kodlanmış ıslah kaydı olarak bilinmelidir. İslah kaydı ama kodlanmış ıslah kaydı. Eğer siz kodlanmış ıslah kaydı olan bir dürüme varmışsanız sizin yaşamınız artık İslam koduyla, tohumuyla kontrol kuracaktır. Yaşayacak çok zamanım var diyor insan. Ama yaşanan olmalıyım diyor. Partiküler kodlamalarda yaşayanın yaşanır olması Şevk'in şarkısındaki halikiyetle mükafat olarak ona dilletilmiş bir ıslah ilmidir. Ama eğer ben yokum, sen yoksun, o yok ama hiç kimsenin yok edilemediği bir yoklukta hologram ötesinde bir şarkı olabilmişsek biz mühim bir ilimiz demektir bu. İçimiz Allah ilmi, yürüyen dürümlerde diriliğimiz ilahi kürzi siyahlık ve dilimiz halikiyet. Hayrı hakkı bilen bizler aklın sırrında bilenleriz. Şikayet etmedik ama aşkla bugün buradayız. Şavkımızda şarkımız var. Biz has olan diliz, hakkın kalemiyiz, mühimiz biz, mühim. Ama mühim olmamız hüsrana uğrayan için mümin olmamızı gerektiren bir halmiş. Yok be canlarım, yok. Mümin, Münih siyahlığından ötedir ki oraya vardığınız zaman bileceksiniz ki asıl dünya savaşı hak olan ve safi hak ilmini dilleyen bir yaşamdır.